Kendine gel. Uyan. Yalvarırım aç gözlerini. Ne olur. Bugüne kadar yalnızca senin aşkın için savaştım. Beni sensiz bırakamazsın. Defne!
Yok. Ölüme çare yok Yüce Efendi. Tüm evrende bir tek buna çare yok.
Defol buradan. Defol sefil büyücü. Pis sözlerinde burayı kirletme.
Delirdi. Büyük Efendi aklını kaçırdı. Ama anlaması lazım. Kraliçe öldü. Kraliçe artık yok.
Defne. Defne.
Selim amcasını burada gördüğünde çok şaşıracak. <laughs> Günaydın Efsun anne.
Günaydın bir tanem. Acıktın mı?
Hı hı.
Tamam.
Kahvaltı hazır mı?
Hazır İris Hanım. Şimdi çayınızı da getiriyorum.
Ekmekleri masaya bırak, sonra da çekilin ayak altından.
Nasıl yani?
Anlamadın mı? Kızı da al aşağıya in. Biz kahvaltımızı bitirene kadar da yukarı çıkmayın. Ailece baş başa kalmak istiyoruz.
Peki.
Biz burada olunca ne oluyor ki Efsun anne?
Keyfini kaçırıyoruz hanımefendinin. Ben şunları bırakıp geliyorum. Biz de kahvaltımızı aşağıda yaparız, tamam mı bir tanem?
Hı hı.
Günaydın Selim'cim.
Günaydın babacığım.
İyi uyudun mu canım?
Pek uyudum sayılmaz.
Ah, affedersin. Zor bir geceydi. Ama bundan sonra her şey yoluna girecek. Sen canını sıkma. İki tane değil mi canım?
Hı hı. Kim koydu bunu buraya?
Efsun!
Allah kahretsin. Benimle oyun mu oynuyorsunuz siz? Kim? Kim yaptı bunu?
Bu resim burada ne arıyor? Dün ben sana kaldır çöpe at demedim mi?
Ben yapmadım. Ben koymadım.
Efsun anneme kızmayın. Resmi ben koydum oraya.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ne biçim bir çocuksun sen?
Selim Bey.
Bu kadarı fazla artık. Sürekli etrafımda dolaşıp canımı sıkmandan bıktım artık.
Onu sevdiğini düşündüğüm için yaptım.
Ah! Kendinize gelin Selim Bey.
Üzülme Selim'cim, hak etti. Bu ne canım? Aa, bacak kadar boyuyla kendini ne sanıyor?
Üzülme babacığım. Ben şimdi kaldırıp atıyorum.
Götür kızım, götür. Götür. Baban daha fazla üzülmesin.
Hı hı.
Gel canım. Kahvaltımızı berbat etti şımarık şey.
Bitti.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.